Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün yeni bir makyaj. Bir dakika bakın, bakmanız lazım ama bakmanız lazım. Bugün allık koydum. Bir dakika. <laughs> Beceremedim, bir dakika. Nasıl olmuş? Neyse, bugün yeni bir allıkla, yeni bir eyeliner stiliyle karşınızdayım. Bugün yeni bir video çekeceğiz. Yine bir iftar yemeği çekeceğiz. Ama bugün doğramalı, kesmeli, biçmeli bir şey yapmayacağız. Ben hepsini hazırladım. Sadece bugün sizle hem sohbet etmek istiyorum. Size bazı şeyleri anlatmam lazım çünkü. Öyle. E, bakalım yani bugün sizle bir şey yapmayacağız o kadar. Yani doğramayacağız, kesmeyeceğiz ya da bugün sürekli konuşacağız. Dedikodu time. <laughs> Neyse arkadaşlar, işte böyle sizleri özledim. Siz nasılsınız? Ay güneş güneş güneş. Neler yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bakın ben burada malzemeleri falan hepsini hazırladım. Sadece sizle dedikodu yapmak için sabırsızlanıyorum. Bu kadar, evet. <laughs> İşte bugün ne yapacağız yemek olarak? İlk önce şunu söyleyeyim. Bugün pizza yapacağız. Ondan sonra köfteli böyle şu e, neydi ismi ya? Patlıcana sarılıyor ya etli. Karnıyarığı patlıcana sarılmış hali. O şekilde, ah şöyle tutayım telefonu, aynen. Karnıyarığın patlıcana sarılmış hali. Onu yapacağız. Ee, Rus salatası yapacağız. Ee, biber ezmesi yapacağız. Belki biber ezmesi yapmam, bilmiyorum. Humus yapacağız. Ee, bir de salata, kaşık salata yapacağız. Bu kadar. Ee, öyle bugün size anlatacaklarım var. Bugün böyle hem dedikodu yaparız hem de bir yandan da yemeği çıkartırım dedi. Hem sizle de konuşurum. Sizleri çok özledim. Ee, bir, burada internet çok sıkıntı arkadaşlar. Gerçekten iki gündür bir tane videoyu bile yükleyemedim. O derece sıkıntı internet. Makyajımı beğendiniz mi? Ay kendimi çok garip hissediyorum. <laughs> Kendimi çok garip hissediyorum. Neden bilmiyorum. İlk defa hayatımda ilk defa allık koyuyorum. Sizce yakışmış mı? Lütfen lütfen yorumlara yazın. Yorumlara yazın nasıl olmuş. Yeni look, yeni cool, yeni hava. <laughs> Böyle ee, ne diyecektim? Ne diyecektim? Neyse boş verin, ne diyeceğimi de unuttum zaten. Hadi eğer videomu beğenirseniz niye, niye abone olmuyorsunuz siz kanalıma? Niye kanalımın büyümesini istemiyorsunuz? Niye büyük bir aile olmamızı istemiyorsunuz siz he? Hadi pamuk eller abone olmaya lütfen, şuradan hemen abone oluyorsunuz ve beğeni atıyorsunuz. Neden? Çünkü ben sizi beğeniyorum, siz de beni beğenin. <laughs> Ben sizi beğeniyorum, siz de beni beğenin. Neden? Neden olmasın?
Hepinizi seviyorum. Hadi videoya geçelim. Videoda zaten bol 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 konuşacağız. Hadi bye. Arkadaşlar şimdi e, hem sohbet edelim hem de e, yemek yapalım dedim. Bugün yani hiç arka planda falan yemekleri ya da ses falan atmayacağım. Direkt ben beraber yapacağız. Böyle daha güzel ve eğlenceli olur dedim. Neyse e, pizza yapacağız. İlk önce e, ben şeyi yapmayı düşünüyorum. Pizzayı yapalım diyorum. Hazırlayalım. E, iftara yakın yani fırına veririz. Fırında pişer. Ben zaten e, pizzanın hamurunu falan hazırlamıştım. Şimdi size onu, onu da göstereceğim. Bir dakika getireceğim. Bakın. Pizzanın hamurunu ben hazırladım. Mayalı mayalı süper oluyor bakın. Çok yumuşak oldu. Zaten yumuşak bir hamur olacak. Pizzanın hamurunu hazırladım ben. Şimdi onu yapalım. Onu hepsini, malzemelerini falan üst üste koyalım. Daha iyi olur. Şimdi bir tane e, folyo yok. Bu ismi ne? Fırın. Fırın kağıdı. E, pizza hamurunun yapışması için bu çok önemli. Ben çok mu uzağım kameraya ya? Neden sürekli böyle biraz uzun boyluyum herhalde. Şöyle biraz. Ha. Aynen böyle daha iyi. Şimdi e, şu patatesi buraya, bu patatesi kızartacağım. Çünkü bugün sizde özel bir tane meze yapacağız. Ama siz görmüyorsunuz. Neyse, görmenize gerek yok. Öyle. Bakın. Büyük bir tane yapacağım aslında. Büyük bir tane yapacağım. Ay yumuşacık hamur, yumuşacık. Hiç oynamayacağım bile hamurla. Direkt ben açacağım. Hatta iki tane belki pizza yapabilirim. Bilmiyorum. Bizimkiler pizzayı seviyorlar. Arkadaşlar e, pizza hamuruna ben şey koymadım. E, maya. Maya koymadım. Direkt ben kabartma tozu koydum. Siz neler yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Yazmıyorsunuz, aramıyorsunuz, sormuyorsunuz hiç. Neden? Neden? Aramıyorsunuz, yazmıyorsunuz, sormuyorsunuz, takmıyorsunuz bile beni. Neden? Vallahi ben de bu aralar iyi değilim aslında da neyse. Size diğer videoda açıklama videosu yapacağım inşallah. Onu da size gösteririm. Bu arada kanalın ismini değiştirmeyi düşünüyorum. Evet, kanalın ismini değiştireceğim. Kanalın ismini değiştireceğim arkadaşlar. Kanalın ismini farklı bir şey yapacağım. Bunda karar verdim. Bu, bu öyle gerekli aslında. Umarım size anlayış gösterirsiniz. Artık sadece neyse, başka öbür videoda size açıklama yapacağım. <laughs> Bu videoda bazı sürprizleri bozmak istemiyorum.
Ay ay. Bazılarınızın yorumlarını okudum. Bir önceki videoda falan çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Bazıları çok güzel yorumlar yapıyor ama bazılarınız çok kalp kırıyorsunuz. Neden kalp kırıyorsunuz bu kadar? Karşınızdaki de insan. Bakın sohbet ederken hemencecik nasıl açtım gördünüz mü? Maharetli ellerimle. Maharetli, maharetli. Maharetli. Mehe, mahar. Evet doğru söyledim. Maharetli ellerimle hemencecik hamuru açtım. Yuvarlak açtım. Aslında karede yapabilirdim ha. Karede yapabilirdim. Neden kare yapmadım ki? Kare yapsam hepsini komple kaplarım. Değil mi? Bence de. Bak kare yapmadım. Şimdi bir daha kaldıracağım. Neyse bir dakika. Bunu baştan kaldırayım. Kare yapayım ama bu defa hamuru daha büyük almam lazım. Bir dakika, hamuru daha büyük alayım. Ama bu defa kare yapacağım. Hamur yumuşacık zaten, yumuşacık. Bakın hemen. Bunlar pizzanın malzemesi de kaldırmak istemiyorum buradan. Şöyle açayım hemencecik. Arkadaşlar bazı videolarda e, ben, ben bazı kelimeleri biriniz demiş ki senin sen nasıl Türkçe konuşuyorsun böyle? Ne kadar saçma. Bazı kelimeleri bile çıkartamıyorsun. Senin Türkçe öğretmenin kimdi? Bu şimdi bir şey desem tamam mı? YouTube telif verecek bana. Yani videomu tamamen kaldıracak. O yüzden hakaret bile etmek istemiyorum. Sadece yani size, siz iyi, benim iyi, benim benim güzel yorum yapan kişilere sadece açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar benim ana dilim Arapça. Tamam, benim annem de Arap, babam da Arap. Küçüklükten beri hem Arapça konuşuyoruz sürekli. Ben Türkçeyi sonradan öğrendim. Yani Türkçeyi ben okulda öğrendim. Yani annem babam bana Türkçe falan öğretmedi. Ben Türkçeyi sonradan okulda öğrendim. Yani bunu bilmeden bu kadar yorum yapmanız çok saçma. Bu kelimelerimle ilgili çok saçma geldi bana. Neyse artık. Ben Türkçe yani sonradan öğrendim. Bazı kelimelerim şaşırabilirim. Bazı kelimelerimde şaşırabilirim yani. Bazı kelimelerim şaşırabilirim. Hatta bazı kelimeleri hiç bile çıkaramıyorum yani. Şu ana kadar kaç yıl oldu mesela Türkçe konuşuyorum ama şu ana kadar bazı kelimelerde hala şaşırıyorum. Bu niye böyle toplandı ya? Kağıt niye böyle toplandı? Bu niye açılıyor? Açılmıyor. Neden kare açmaya çalışıyorum ama açılmıyor bu?
Bir dakika ben bunu açayım. Şimdi ben bunu açtım ya. Ben buna delikler açacağım. Bakın çatalla. Şöyle. Fırını daha önce ısıtmıştım zaten. Yani fırını daha önce ısıtmaya koydum. Şöyle delikler her yerine. Bazıları üzerine sos koyup yani sos koyuyorlar. Ondan sonra e, şeye koyuyorlar. Bazıları sos koyuyorlar, ondan sonra fırına atıyorlar. Böyle de yapan var ama ben böyle yapmıyorum. Yani siz isterseniz de böyle de yapabilirsiniz. Herkesi kendi zevkine. Ben sadece benim yaptığım tarzı size gösteriyorum. Bakın şöyle her tarafına şimdi ben delik açtım. Bunu fırına koyacağım. Biraz bu çekecek, yani biraz pişecek içi. Çünkü hamur hamur kalmasını istemiyorum. Üzerindeki malzemeler zaten bunu hamurlaştıracak biraz. Ay yoruldum orucumda. Allah çok yoruldum. Ee, bunu hamurlaştıracak zaten, o yüzden hemen ben fırına attım. Bir de bir de şunu fark ettim biliyor musun? Sürekli arkadaşlar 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 diyorum, özür dilerim. <laughs> Fark etmeden yani fark etmeden çıkıyor. Emin olun fark etmeden çıkıyor. Şimdi ben onu yaptım. Onu o çıksın yani o çıksın, bir tane daha koyacağım ama bir tane daha tepsim yok. O yüzden bunu başka bir tepsiyle yapmayı düşünüyorum. Başka bir tepsi varsa. Evet, bunu başka bir tepsiyle yapacağım. En mantıklısı. Bir dakika, ellerim yağlı. Şunu bu tepsiyle yapacağım. Bunun altına da fırın kağıdı koymam lazım. Bunun altına fırın kağıdı koyacağım ama bu fırın kağıdı nasıl olacak ki bunun altına? Bu kare kesmem lazım. Nasıl keseceğim ben bunu? Şöyle. Ölçüsünü alacağım şimdi. Yani şöyle bir yuvarlak kessem yeter aslında. Bunu nasıl keseceğiz? Elimle kestim ama ay hala büyük bu. Bir dakika, elinizle de kesebilirsiniz aslında. Şimdi nereden makas arayacağım ki ben? Şu kadar bir şey bakın şöyle. Ben göz <laughs> göz ayarı gidiyorum Allah. Şöyle bakın, şöyle kestim. İnanamazsınız. Bakın. Dada!
Gördünüz mü? Göz ayarım da göz ayarı ama ha. Gördünüz mü? Nasıl? Yani makasla falan uğraşmanıza bile gerek yokmuş aslında. Neyse şimdi hemen bunu da yapalım. Fırına atalım bunu da. Ay, bugün çok yemek yapmayacağım zaten. Çok yemek yapılınca yenmiyor zaten. Biraz fazla olur gibime geldi de. Hamur hamur. Hamur hamur kalmasını da istemiyorum biliyor musunuz? Şöyle koyayım bunu. Ay ay. Arkadaşlar Ramazan nasıl geçiyor sizde? Ben de çok zor geçmeye başladı. Gün geçtikçe Ramazan daha çok zorlaşıyor. Bilmiyorum niye ya. Gün geçtikçe daha çok zorlaşıyor gibime geliyor. Ya da ben artık sabredemiyorum. <laughs> Sahura da kalkamıyorum. Çok soğuk. Gerçekten. Sahura kalkmaya üşeniyorum. Önceden kalkardım ama şimdi üşeniyorum. Gittikçe hani Ramazan'ın ilk başlarında e, sahura kalkmak çok güzel geliyor. Ama sahurda da bereket var işte, o sorun. Yani kalkmak zorunda gibi hissediyorsunuz ama kalkamıyorsunuz işte. Sahura kalkmıyorum ama sabah ezanına uyanıyorum. Sabah namazını kılıyorum çok şükür. Sahura ama kalkamıyorum. Nasıl bir şeydir bu ben de bilmiyorum. Ezan sabah ez, yani aynı aslında. Sahurla ezan, tamam mı? Bazıları sahuru yapıyorlar. Ben hala ezana uyandığımda, yani namaz kalkmaya uyandığımda bakıyorum hala insanlar açık, yani uyumamışlar. Aslında sahura da kalkabilirim ama bilmiyorum, üşeniyorum, kalkamıyorum. Sidelya da uyuyor ya, bütün gün yoruluyorum Sidelya yüzünden zaten. O yüzden uyanamıyorum yani. Sadece su, <laughs> su içip yatıyorum. Sabah saat beşte yine kalkıyorum. Yine su içip yatıyorum. <laughs> Başka bir şey yapmıyorum. Yani yemek yesem işte akşam yemek yiyorum. Bir de e, yani otur böyle hani iftardan sonra işte keyif yapılır ya, işte çay koyulur, ne bileyim meyve koyulur, abur cubur, çerez, merez, işte o zamanlarda yiyorum sadece. Başka yemiyorum. Şimdi ben bunu tam açtım. Biraz hamuru kalın oldu ama olsun. Ben bunu biraz pişireceğim yani. Biraz bu pişecek. Ondan daha fazla pişecek hatta bu. Çünkü bunun hem tepsisi küçük. Size göstermem lazım. Bakın. Şöyle ben bunu açtım. Şimdi buna delik delik açacağım yine. Koyacağım şeye, fırına. Ah. Şöyle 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 her yerini del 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 del.
Tamam ya, iyi oldu. Bir dakika şöyle yine açayım. Bu kaydı ama. Tuttum ya yukarıda kaydı bu. Size bir daha açarım şimdi. Bu biraz kalın oldu sanki ya. Neyse bir şey olmaz, bunu fazla pişiririm. Siz de ne yapıyorsunuz Ramazan menülerinizde, ne var ne yok? Şimdi e, Ramazan menüsü demişken bir dakika o konuya bir daha geleceğim. Şu kadar bir hamur arttı. Onu ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi biz ben pizza sosunu yapacağım. Pizza sosunu. Pizza sosunu yapmam lazım. Ay bakın şu kadarcık kalmış. Bu yetmez ki. Şimdi arkadaşlar bakın ben bunu yaptım böyle. Çok az kalmış ama olsun. İçine biraz ketçap koyacağım. Kapı çalıyor. Kim geldi? Annemle Sidelya geldi. Ay kapı çalıyordu. Hemen hemen kapıya koştum baktım. İçinde nane var. Karabiber var. Ay yoruldum. Kimyon var. Tuz var. Ee, biraz yağ koydum. Çok az var salça. Onun üzerine biraz ketçap koyacağım ama şu pişti galiba. Bu pişti arkadaşlar. Tanesini çıkardım. Bu biraz pişti ya. Bir dakika, iç hamur mu acaba? Bu biraz soğusun orada. Zaten ekmek gibi olmuş baksana da. Bakın nasıl pişmiş. Görüyor musunuz? Biraz ekmek gibi olmuş. Ne düştü böyle ya? Bu burada soğusun. Ben şu sosunu yapacağım. Ee, başka ne koydum bunun içine? Tuz, karabiber, köri. Köri de var bunun içinde. Başka ne var bunun içinde? Bu kadar. Biraz da ketçap koyacağım ama ketçap daha açılmamış. Size alışveriş videosunda göstermiş. BİM'de alıyorsun, A yüz bir'de alıyorsun, bu kadar pahalı değil, anlamıyorum. Bu bakkallar niye böyle? Kazıklayan kazıklayana valla. Bakın mesela Antakya'da ekmek on lira, pide on lira, burada pide on yedi lira. Yani siz düşünün ne kadar kazıkçılar. Biraz ketçabı fazla koymam lazım. Neyse koydum ben. Karıştırayım.
Şöyle karıştıralım, karıştıralım, karıştır, karıştır Allah. Bunu üzerine süreceğim. Burada her şey çok pahalı. Bakkal değil mübarek. Köyde değil, Amerika'da yaşıyoruz sanki. Gerçekten Amerika'da yaşıyoruz sanki. Şimdi bunun, bunun üzerine ben şu sosu süreceğim. Yani olduğu kadar <laughs> olmadığı kadar artık ne diyelim. Ama ekmek iyi pişmiş yani gerçekten. Biraz ona da sos bırakmam lazım. Çok soslu yapmasam da olur aslında. Zaten üzerindeki malzemeler falan onu güzelleştirir. Ay canım çekti. Daha pilav yapacağım. O malzeme, o şeyi yapacağım. Aa, daha çok işim var. Siz neler yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Ramazan, bu Ramazan hiç iyi geçmiyor hiçbirimiz için. Şöyle ben sosunu sürdüm. Süsleyelim. Süsleyelim bir dakika. Ama süsleme şeyini siz de görün. Olmaz. Siz de, sizin de görmeniz lazım. Sizin de görmenizi istiyorum. İlk önce e, peynirleri koymak istiyorum. Peynirler erisin diye. İlk önce peynirleri koyacağım. Bu peynir şey peyniri. E, normal kızartmalık peynir değil. Hani ay şeyde BİM'de falan alıyorsunuz ya. O peynirlerden ben aşırı derecede seviyorum bu peyniri. O kadar güzel ki. Hani kahvaltılarda falan harika oluyor. O yüzden ben pizzalarda da kullanıyorum. Ben kendi evimde de yaptığımda da kullanıyorum pizzalarda. Sonra üzerine sucuğu koyalım. Şöyle. Sucuk da güzel oluyor. Aslında ben sucuk sevmiyorum. Ben et sevmiyorum. Ama kardeşim, annem falan seviyorlar. Ben et sevmiyorum. Tavuk sevmiyorum. Benim eşim de seviyor. Et, tavuk tarzı şeyler seviyor ama ben sevmiyorum. Hiçbir zaman da sevmedim. Bilmiyorum neden. Küçüklükten gelen bir şey herhalde. Ay şimdi arkadaşlar bir dakika bir dakika. Şimdi ben buna hepsini koydum. <laughs> Hepsini koydum ben buna. Öbür pizzaya ne yapacağım? Neyse bu pizza böyle olsun. Tamam mı? Bunu kaldırmayayım hiç. Bu pizza böyle olsun. Öbür pizzaya da bir daha getiririm şey. Peynir koymam öbür pizzaya. Şimdi arkadaşlar ben bunun üzerine ben, ben kaşarı daha önce şey yapmıştım. Kaşar koyacağım ama ben rendelemedim yani. Böyle koymak daha güzel. Ben şöyle koyacağım. Hızlı hızlı hemen çünkü süre geçiyor. Zaman geçiyor. Hepsini koymayacağım. Biraz ona bırakacağım.
Şöyle eriyecek zaten, dağılacak. İçinde peynir de var. O da eriyecek. Bakın benim pizzam böyle oldu. Şimdi bunu fırına koyuyorum. Bunu da fırından çıkardım. Öbürünü fırına koydum. Pişsin o. Bakın şunu fırından çıkardım. Bunu da süsleyeceğiz. Ekmek gibi olmuş zaten. Bakın nasıl pişmiş, gördünüz mü? Kapkalın yapmama rağmen pişmiş yani. Helal olsun. Fırın da iyi pişiriyor. Bakın şöyle sosum vardı. Çok azdı sos. Neyse koyuyorum. Üzerinde zaten bol malzeme olacağı için şey yapmaz. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben bir tane Arap kanalı da açmak istiyorum. Tamam mı? Sizce nasıl olur? Yani Arapça konuşacağım ama başka kanal. Sizce nasıl olur? Oraya da gelir misiniz? Gerçi aranızda Arapça anlamayanlar varsa diyecekler. Niye oraya gelirim ki? Zaten Arapça anlamıyoruz. Yani ne anlayacağız ki orada? Bakın böyle bol soslu oldu bu. Bir şey olmaz. Zaten onda peynir koymuştum. O eriyecek. O peynir onu yumuşatır. Ee, diyecekler biz Arapça anlamıyoruz. Niye gelelim ki? <laughs> Siz de haklısınız. Ama Arapça anlayanlar var mı mutlaka aranızda ya? Onlar gelsinler en azından. Şöyle domatesleri ben koyuyorum. İnşallah Arap kanalı da açacağım. Oradan da video çekeceğim. Hem Arapça konuşmayı da zaten ben çok seviyorum. Öyle yapacağım. Açınca da size haber veririm. Hemen yapmam lazım çünkü zaman geçiyor. İftara çok az kaldı. Çok çok az kaldı. Bakın ah şöyle, ah şöyle koyayım. Uzak göremiyorsunuz. Şöyle hemen. Hemencecik hemencecik koyayım. İftara çok az kaldı. Annem diyor ki bana makyajsız makyajsız diyor. <laughs> Şey, video çekemiyor musun? Ben dedim yok, çekemiyorum makyajsız video. Huyum kurusun. Gerçekten bilmiyorum. Aranızda benim gibi makyaj bağımlıları olan var mı? Bazen makyajsız çekiyorum. Yani siz, siz de görüyorsunuz zaten.
Arkadaşlar şimdi
Ben pizzaları falan fırına koydum. Şimdi öbür patlıcan yemeğini yapmaya geçtim. Bakın şöyle patlıcanları şimdi kızartacağım hepsini. Ondan sonra bir etim var. Onunla ete saracağım. Sonra tepsiye dizeceğim hepsini. Üzerine de biraz kaşar koyacağım. Ee, yoruldum ve acıktım ve zaman geçiyor. Bakalım nasıl yapacağız. Ben malzemeleri falan getirdim ama e, Rus salatasının içinde e, şeyde turşu da doğranıyor. Hemencecik dedim bir turşu da doğrayayım. Onlar oradan geçerken ay arkadaşlar bir saat diye bir saat yarım saat kaldı. Neden bugün bu kadar geç yaptığımı bilmiyorum ya. Neden bugün bu kadar geç yaptım? Hemen pizzayı koyayım. Pizzayı ne ya? Allah'ım aklım karıştı.
Üç işi birden yapmaya çalışıyorum. İnanın ki. Bu kadar yeter mi acaba? Turşusu biraz bol olsun istiyorum. Bol turşu olunca daha güzel oluyor. Sidelya! Sidelya geldi, kapımı çalıyor. Biraz iki tane turşu doğradım. Yeter bence ya. Çok bir şey koymayacağım zaten. Ben çok aşırı bazıları içine hem turşu hem makarna hem küçük makarnalar oluyor ya, onlardan da koyuyorlar. Ay çok iğrenç oluyor gerçekten. Şimdi ben pilavı koydum. Ee, pilavın suyunu falan koydum. Patlıcanları da kızartmaya koydum. Şunu şunun üstüne dökeyim. Şurada önce bir yoğurdu yapayım. Şöyle önce bir yoğurdu yapayım ben. Bir dakika siz de görün şöyle. Ha. Hem konuşayım hem yapayım. Siz de izleyin görün. Şöyle yoğurt. Aslında neyse şöyle koyayım. Çok yapmayacağım. Bu kadar iyi. İçine mayonez. Gerçi mayonez de açık değil ki. Buradan da, buradan bu bakkallardan ketçap mayonez almıyoruz. Bim'den alıyor. Annem de böyle. Annem de Bim'den alıyor. Hemen. Bol mayonezi çok güzel oluyor. Şöyle karıştıralım. İçine tuz koyacağım. İçine tuz koydum. Şöyle. Şimdi sebzeleri ekleyeyim. Şimdi arkadaşlar bakın ben bunu böyle yaptım. Üzerine de domates salçası koyacağım. Ondan sonra fırına atacağım. Bunu bu bu kadardı yani. Başka şey yok. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Eğer videomu beğenirseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Bye. Bugün iftarı size çekeyim mi? Sofrayı size çekeyim mi bilmiyorum ama